Merhaba arkadaşlar, ben ATL 12A sınıfından Gökmen Göz. Sanal bilgisayarda Pardus işletim sisteminde yazıcı tanıtmayı anlatacağım. Şimdi masaüstümüzden uygulamaları tıklayıp sistem araçları, yönetim, yazdırmaya tıklıyoruz. Gelen pencereden ekle butonuna tıklayarak ileri diyoruz. Kuracağımız yazıcının marka ve modelini veri tabanında mevcut olacağı için marka ve modeli seçip ileri diyoruz. Markasını HP seçip
İleri.
ileri tıklıyoruz. Sonra HP yazıcısının modelini seçiyoruz. Bizimki DeskJet 1050. İleri tıklıyoruz. Gelen pencereden yazıcımızın ismini tanımlayıp kurulumu tamamlıyoruz.
Tanımlayıp.
Yazıcımızın ismini Gökmen yapıyoruz ve tamamlıyoruz.